Bundan sonra olacaklardan ben sorumlu değilim.
Ben de.
Ben sorumluyum. Her zaman yaptığım işin arkasında dururum. Allah korusun. Zafer Bey'e bir şey olacak olursa benim kapımı çalabilirsin.
Bahri Bey, bütün bu söylediklerinizi sonra size hatırlatırım ona göre.
Hiç zahmet etmeyin Mümtaz Bey. Benim hafızam kuvvetlidir.
Ben hala müvekkilimin neyle suçlandığını anlamadım.
Ya siz de şu avukat ayaklarını bırakın artık ya. Kimse kimseyi bir şeyle suçlamıyor.
Sanırım burada daha fazla durmanın manası yok. Bahri Bey.
Ben sadece Mert adamlarla tokalaşırım. Senin gibi kalleşçe pusu kuranlarla değil. Kimseden şikayetçi değilim.
Ben de.